Hmm. Oha, öldüreceksin mi bizi be?
Wasabi sıkıyorsun. Görünsün değil mi?
Dört.
Dört. O tarafa doğru mu gidiyor? Tamam. Ah yine dört lan.
Hmm.
Hmm. Eyvah. <laughs> Bana gelirse <laughs> yırttım paçayı.
Ben bunu nasıl, nasıl yiyeceğim ya? Altı. <laughs>
Kaç aldım ben?
Beş.
Eyvah. Var ya iki.
Ben bunların hepsini yiyemem ama ya. Yiyemem.
Tamam yavaş yavaş ye ya. Fark etmiyor.
İki.
Sanki oyun şan- şey gibi yapıyor ya bak görüyor musun?
<laughs>
Ee, ben bir fazla alırsam ben mi yiyorum?
Hadi bir üç. Hadi bir üç. Üç, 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 üç. Dört, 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 dört. Üç, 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 üç. <laughs> Kendi tuzağına düştü ya.
Vay be. Acı da lan. Ben bu yer diye bayağı ümitlendiydim ya.
Hadi bakalım. Hoppa.
Of yüreğim ağzıma geldi.
Hadi, hadi bir, iki, üç.
Ha.
Hmm.
Çok acı lan.
<laughs> Acı seviyor kim sorarsa.
Çok acı lan.
Yemen lazımdı. Şimdi ağzına sıkacağız, yapacak bir şey yok.
Boğazım mahvetti ya. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.